Selamün aleyküm arkadaşlar. Sevgi İğne Oyaları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız çok şükür ben iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yine çok güzel kolay bir model göstereceğim. Bu model çok çıtı pıtı ve el oyalamayan bir model olacak. O yüzden siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sözü fazla uzatmadan hemen videoma, örneğime başlıyorum. Evet hanımlar, ben normalde zeminimi zürafa ile dolduruyorum ama gösterme amaçlı bu videoyu çektiğim için, bu örneği yaptığım için doldurmadım. Direkt tülbentin üzerine yaptım ama siz yapacaksanız eğer bir kat zürafa geçip ardından modeli yaparsanız daha göze güzel gelecektir. Evet arkadaşlar, ara yolumuz için ben zürafa yapıp içine düğüm attığımız tepeden yapmayı tercih ettim. Siz dilerseniz başka bir ara yolda kullanabilirsiniz ama bu en uygunu. Evet arkadaşlar, zemin zürafamızı hızlıca oluşturduk. Aynı renk iple başa iğnemizi sabitliyoruz, ipimizi sabitliyoruz. Ardından hemen yandaki zürafaya batıyoruz. Yeni bir zürafa oluşturuyoruz. Evet, şu şekilde yeni oluşturduğumuz zürafanın içine gelerek şu şekilde düğümümüzü attıktan sonra bir yandaki zürafaya geçiyoruz. Ve bu şekilde küçük dağımız oluşmuş oluyor. Evet arkadaşlar, gösterme amaçlı bir tane daha yapacağım hızlıca. Zürafaya, yandaki zürafaya geçtik. Yeni bir zürafa oluşturduk. Yeni oluşturduğumuz zürafanın tepesine gelerek bir düğüm attık. Düğümümüzü attıktan ve güzelce sıktıktan sonra tekrardan yandaki zürafaya banıyoruz. İpimizi sabitledikten sonra dağımız oluşmuş oluyor. Evet arkadaşlar, 3 tane küçük dağ oluşturduktan sonra ortada bir tane zürafayı boş bırakıyorum. Bir tane zürafayı boş bıraktıktan sonra ardından yandaki zürafaya batıyorum. Yandaki zürafaya batıp düğümümü attıktan sonra biraz büyük bir yeni zürafa oluşmuş oluyor. Zürafanın başına gelerek küçük bir pırpır yapıyorum. Küçük pırpırın içine iğnemi batarak düğümümü atıyorum. Düğümümü attıktan sonra burada benim sinek kanadımın ilk kanadı oluşmuş olmaya başlıyor.
Bu şekilde tekrardan zürafanın içine batıyorum ve ikinci katı oluşmuş oluyor. İkinci katın da başına gelerek yeniden düğüm atıyorum. Düğümümü atıp tekrardan zürafanın içine gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Üçüncü ve son katı da aynı şekilde yaptıktan sonra üçüncü katmana battım. Düğümümü attım. Güzelce sabitledim. Tekrardan zürafanın içine geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde düğümümü attıktan sonra yeni bir pırpır yapıyorum. Birinci pırpır, ikinci pırpır ve toplamda 3 tane olmak üzere boş pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımızı da yaptık. Şimdi üçüncü pırpırımız. Evet arkadaşlar, toplamda 3 tane boş pırpır yaptık. Dördüncü bu pırpırlardan biraz daha küçük bir pırpır yapacağım. Pırpırın tepesine geliyorum, düğümümü atıyorum. Evet arkadaşlar, pırpırın tepesine gelip düğümümü attıktan sonra yeniden 3 katlı bir sinek kanadı oluşturacağım. Evet arkadaşlar, aynı şekilde öteki tarafa da 3 katlı bir sinek kanadı yaptım.
Evet arkadaşlar, aynı işlemi tüm yolumuzda kullanacağız. 5 tane tepe yapıyorum ben, küçük tepe, ardından sinek kanatlarını yapıyorum her iki tarafa. Bu şekilde zaten örnekte gösterdim. Ben şimdi ara yolumun tamamını ve örneğimi, zemin örneğimi tamamlayacağım. Ardından yeniden sizlerle olacağım inşallah.
Evet hanımlar, ben zeminim için örneğimi tamamladım. Bu şekilde 3 tane örnek bize yetecektir. Hemen hızlıca o zaman esas modelimize geçiyoruz. Ben mavi ipimden, bebe mavisi ipimden bir parça iğneme aldım. İlk baştaki pırpıra geliyorum ve ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra bu pırpırın içine 4 tane küçük pırpır yapacağım. Evet, bu şekilde 4 tane küçük minnak pırpır yapacağım. İkinci, üçüncü ve dördüncü pırpırlarımı yapıyorum hemen hızlıca. Evet arkadaşlar, ben pırpırlarımı yaparken sizden bir ricada bulunmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Şimdiden ben teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, 4 tane pırpırımızı yaptık. Ardından ilk baştaki pırpıra gelerek ipimizi düğümlüyoruz. Şu şekilde tepeden başlayarak ikinci pırpır, üçüncü pırpır ve dördüncü pırpır şeklinde yeni zürafalar oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde zürafaları birbirine bağlayarak videoda gösterdiğim gibi küçük bademler yapacağız. Her bir pırpır için küçük bademler yapacağız. Toplamda 3 tane bademimiz olacak her örnek için. Bu şekilde zaten yavaş yavaş eksiltmeler oluyor. Eksiltmeler olduğu zaman da bizim bademimiz oluşmuş oluyor. Bu şekilde bildiğiniz eksiltmeli üçgen yapıyoruz ya, o şekilde yapıyoruz. Ve bademimiz oluşmuş oluyor. Evet, demek istediğim tam da buydu. Son düğümümüzü de attıktan sonra ipimizi keseceğiz ve siz de bademimizi şu şekilde görüyorsunuz zaten. Bundan şimdi kalan iki pırpıra da yapacağım ben aynı şekilde.
Yandaki örneği de başka renkle ve onun yanındakine de başka renkle yaptığımız zaman bizim modelimiz oluşmuş olacak. Çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. Gerçekten ben çok beğendim. Siz de el oyalamayan basit modeller arıyorsanız ve iğne oyası yapmaya yeni başladıysanız sizin için hem eğlenceli hem de gayet güzel bir model olacak. Evet arkadaşlar, iyi anlamanız için tekrar ediyorum. 3 tane pırpır yapmıştık. 3 tane pırpırın içine ayrı ayrı 4'er tane yeni pırpır yapıyoruz. Ardından bu pırpırlarla üstünden geçip zürafalar oluşturduğumuz zaman, eksiltmeli zürafa oluşturduğumuz zaman bademlerimiz oluşmuş oluyor. Evet arkadaşlar, kastettiğim tam da buydu. Üçer tane her örnek için üçer tane pırpır yaptık. Üçer pırpırın her birinin içine dörder tane pırpır yapıp bunları bademe çevirdik. Ve 3 tane her örnek için 3 tane bademimiz oluşmuş oldu. Ardından şu şekilde örneğimizi ön tarafına, önüne bu boşluk gözükmesin diye şöyle üçer tane pırpır yapıp papatya görünümü veriyoruz. Ben hemen o zaman arkadaşlar örneğimin tamamını yapayım. Ardından örneğimin son haliyle sizlerle olacağım.
Evet arkadaşlar, bebe mavisi, sarı ve bordodan oluşan örneğim, bademli örneğim şu şekilde oldu. Çok güzel, keyifli yapımı var. Gayet güzel de görüntüsü oldu. Siz de umarım örneğimi beğenir ve yaparsınız. Eğer yaptığınız bir örnek olursa yorumlarda yaptım diye belirtmeyi de unutmayın. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz kırmızı butona basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız videolarımdan çok daha hızlı ilk başta haberdar olabilirsiniz. Bugün bir videonun daha sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere.